Dostlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Ahmet Buğra Çakıcı. Uzun bir zaman sonra tekrardan karşınızdayım. Şimdi bu videomuzun konusu şu: nasıl yazılımcı olunmaz? Niye? Çünkü yazılım dediğimiz olay öyle bir şey haline geldi ki yazılım sektörü falan B planı haline geldi. Hatta biraz sonra sayacağım sebeplerden dolayı çoğu kişinin böyle aklını kurcaladığı direkt A planı haline geldi. Bunlarda sıkıntı, zarar yok ama bu şu demek oluyor. O kadar kişi mail ediyor buraya. Bu da şu demek oluyor. O kadar böyle başarısızlık hikayelerim doğuyor diyelim. O kadar hayal kırıklıklarım doğuyor diyelim. Biraz size bunlardan ben bahsetmek istiyorum. Zaten biraz videomuzun çıkış noktası da şu ki aslında çok kişinin bana bu noktada ulaşması yahut benim yakın çevremden bunu çok ciddi, çok sık gözlemliyor olmam. Tabii bu nasıl yazılımcı olunmaz video başlığı biraz da işin şey kısmı, ilgi çekici kısmı, yani YouTube video başlığı için fena bir başlık değil. Ama gerçekten de bunun üzerine konuşacağız. Benim kanalımda da vardır. Dolaylı olarak herhalde doğrudan öyle bir başlık kullandım hatırlamıyorum ama hep şey var. Nasıl yazılımcı olunur? Nasıl edilir? Nasıl sektöre girilir? Çok güzel. Bunlar süper yani. Ama şunu demek istiyorum. Biraz da işin olumsuz taraflarına bakalım. Biraz da işe gerçekçi bakalım. Çünkü herkes dediğim gibi böyle bir niye mesela, niye yazılımcılık mı diyelim, niye bu kadar cazip? Birkaç sebebi var bunun. Mesela işte yazılımcılara baktığım zaman şöyle bir fena maaşlar dönmüyor. Bakın ben burada söylentiler ve algıları söylüyorum. Tamam, ben kendim sektörden bir yazılımcıyım. Yorum yapmayacağım. O ayrı bir konu. Bu ayrı bir videonun konusu. Ama şunu diyeceğim. Şöyle bir algı ve düşünce var. Yazılımcılar fena maaşlar dönmüyor. Rahat. Evinden çalışıyor. Masa başı mis gibi iş. Teknolojik bir iş. Bilgisayarla falan uğraşıyor. Ölmeyecek bir meslek. Teknolojik bir meslek falan. İmkanı güzel. Çünkü niye? Yurt dışı olsun. Farklı farklı firma mesela. Ya çünkü bu alanda açık var. Hatta geçen bir haber okudum. Okuduğum haber Tim Cook var ya, hani bu Apple'ın CEO'su. Hatta linkini koyarım olmazsa. Böyle Amerika'da biraz şey eleştiriyordu. Yazılıma daha çok yönelmeli gençler. İşte 2025'te mi ne böyle ciddi bir yazılımcı açığı olacak Amerika özelinde söylüyordu. Apple'ın CEO'su bunu söylüyor. O haberi koyarım, o ayrı bir konu. Yani şunu demeye getireceğim. Burada bir açık var. Belki de gitgide büyüyor. Niye? Şundan dolayı sürekli ihtiyaç var. Her şey yazılıma dönüyor, dönüşüyor. Takdir edeceğiniz üzere. O yüzden meslek ölmez, İşte imkanlar güzel diye düşünüldüğü için ne oluyor sevgili arkadaşlar? Herkes buraya mail ediyor, tamam mı? En önemli, daha doğrusu şunu da söyleyelim. En peki cazip nokta ne bu yazılım konusunda? Öğrenebilirim ben bu işi. Bana bilgisayar ve internet ver yeter. Doğru mu? Yanlış değil. Bu arada şunu da belirteyim. Bu algılar az önce saydığım, tek tek saydım ya, şöyledir böyledir. Onlar da çok alakasız, çok yanlış şeyler değil. Ama şimdi eyvallah güzel ama olay şurada. Sen ne olursa olsun böyle, bu çok klişedir. Şimdi ben de yani bu motivasyon videosu değildir. Sadece ben videolarımı çekme maksadım şu. Belki bir fikir, bilinç belki katabilirim. Hem de kendi düşüncelerimi aktarmak üzere kendi kendime böyle konuşayım diye konuşacak yer arıyorum. Tamam. Onun üzerine kamera karşısına geçiyorum. Yani kendi düşüncelerimi aktarma videosu, motivasyon videosu zarttır zurttur değildir. Çünkü bazen olay ona dönüyor. Gerçek düşüncelerimdir ve kendim de böyle düşünüyorum, böyle uyguluyorum, böyle yolumu seyrediyorum. O yüzden böyle çok samimiyetsiz gelmesin size. Neyse, klişe olarak şunu zikredeceğim. Bir şeyi sevmiyor, bak çok klasik yani bir insan nasıl başarılı olur veya başarılı olanlara bakın veya başarı nedir, o da ayrı bir tanım ama yani sevgili arkadaşım bakın, bir şey size zor geliyorsa, Yahut onun zorluğu zevkinden öteye geçiyorsa, sizi yıldıracak kıvamdaysa bu iş olmaz. Çok zor. Burada tabii onun ayrımını iyi yapmak lazım. Tatlı bir zorluk var, bir de böyle bık bık sizi oradan soğutan bir zorluk var. Ona düşmemeniz lazım. Ona düşüyorsanız sıkıntı. Çünkü bir alan, yani bir insan bir alanı seviyorsa onun üzerine yürür gider. Şimdi bunlar çok klasik şeyler. Size yeni bir şey katacak şeyler değil. Hepimizin bildiği şeyler ama bunlara belki de şöyle bir iyicene söylemek lazım ki çok kişi bu alana giriyor. Bu saydığım şeylerden dolayı güzel girsin ama bir bilinçli davranmak lazım. Ya bu yazılımcı olma olayı bir bakın, deneyin, tamam mı? Bu çok şeyse sizi, çünkü bazen öyle bir kıvama getiriyor ki sizi yılıyor. Çünkü bir insan bir işte başarısız olunca mı diyelim, böyle bir hayal kırıklığı yaşayınca artık genel karakterini işliyor onu, tamam. Sonra o algıyla ne yazık ki o şeyle, yani bu öğrenilmiş çaresizlik denilen muhabbet var ya, biraz iş o kıvama geliyor. Böyle deniyor, bırakıyor, tekrar deniyor falan. Bu sefer farklı alanlarda da aynı psikolojiye bürünür. Bu sefer hiç başarılı olamayacağım diye düşünüp psikolojisine kadar zarar verebilir. Ben bu videoyu ele alıyorum ki hani dediğim gibi sadece maksadım tek bir bakış açısı katmak yahut önemli değil. Bu nasıl yazılımcı olunmaza dair neleri yanlış yapıyoruz? Biraz da onlara gelelim isterseniz. Öncelikle yazılım alanına sevgili arkadaşlar öyle anlık gazla giren kişi sayısı az olmuyor. Yani bu filmdir, zarttır, zurttur. Yani zınk diye cezbediyor ve hemen böyle işi sosyal medyada gördüğü gibi olacağını zannediyor. Sonra bir giriyor, daha bir programı indirirken bir gün iki gün takılıyor, fasafisi oluyor. Yani mesela bana sorsanız yazılımcı olmak için gereken şey var mıdır bir şart falan? Ben herkes diyorum ki hayır, yok. Matematik mi? Değil. İngilizce mi? Değil. Ne bileyim hani ne soruyorsun? Hani bilgisayar ve internet gerçekten yeter. Bunların önemini şey yapmıyorum. Matematikleri İngilizce saydım ya veya birçok şeydir belki. Bunların önemini inkar etmiyorum. Eksikliğini zamanla yaşadım. Hala yaşadığım noktalar var. O ayrı bir konu. Tamam. Yani şimdi bu tarz ortamlarda YouTube'a video çekince, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Halka açık, herkese açık. Herkesin ulaşabileceği yerlere arkadaşlar içerik üretince herkes izliyor, seyrediyor. Yazılımcılar da seyrediyor, bazıları eleştiriyor. Kastım şu, hani onlara da sesleneyim buradan. Ya matematik, İngilizce çok ciddi önem arz ettiği noktalar var. Zaten eksikliğini bizzat ben yaşıyorum. Tamam. O ayrı bir konu. Şunu demeye çalışıyorum. Giriş için, yazılıma giriş için zibilyon tane şey sıralarsan kafanda. Ya önce hani Ekşi'de bir tane entry vardı ya. Önce yok yazılım öğreneceksin, İngilizce öğreneceksin. Yok İngilizce için sonra dil bilgisi bilmediğini fark ediyor. Önce gidip yok kendi Türkçe dilinden dil bilgisini öğrenmeye çalışıyor. Tabii bu işin biraz goy goy kısmı ama öyle zibilyon tane şey koymanıza gerek yok. İnanın bana bilgisayar ve internetler bir de iki şey söylerim. Bakın zaten ben bütün bu konuşmayı yapma sebebim şu iki şey getirmekti konuyu. Onları boş verin. Onlar zamanla olacak şeyler, tamam. Yahut bir girin, onlar olacak şeyler, telafisi olacak şeyler, olmayacak şeyler değil. Ama şu iki şey, şu iki karakteristik özellik tabii ki çoğaltılabilir ama temelde şunlar yatıyor ki bir, sabır. Ne demek o? İnanın bu alanda arkadaşlar şu an her zaman öyle, profesyoneli de olsanız işin, tecrübelisi de olsanız manyak gibi hata yaşıyorsunuz. Çok fazla iş, ya biraz yazılımcılık dediğimiz olay problem çözmeye dayalı.
Ama bu problem çözmek oturup şey değil yani, öyle bir şey değil. Yanlış bir algıya kapılmanızı da istemem. Olay sürekli bazen bir programı bile kuramıyorsunuz. Bazen bir yere bağlantı bile kuramıyorsunuz. Tamam. Bazen inanın şu klasiktir ya, hani bir şey unutuyorsun kodda ve çalışmıyor. Gidip belki yarım saatini bir saatini sadece o yanlışlıkla eklediğin şeyi silmeye ayırıyorsun. Bunlar klasiktir. Bunları yeni duymazsınız belki ama hani ilk başta da çok böyle arkadaşın sayısı az değil. Bir şeye bakıyor, bir hevesle giriyor efendim, sonra kırılıyor direkt. Niye? Önce ya programı kuramıyor ya bilgisayarını hazır edemiyor onun için, ne bileyim. Orada bir mücadele, en temel mücadele, ilk adımı atamıyor yani, veremiyor o mücadeleyi. Yahut giriyor bir şeyler yapıyor, sonra o artık hangi program dilini seçtiyse orada bir sıkıntı yaşıyor, bitiyor. Halbuki yapman gereken şey amiyane tabirle yırtınmak. Ve bu her zaman böyle. Bir sektöre girene kadar da böyle. Yazılımcılık, mesela bakın üniversitelere derece sıralama puanları falan artma muhabbeti var ya, veya hani artık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliğine girmek çok zorlaşıyor ya gitgide. Sektöre girmek de belki o kadar zorlaşacak. Çünkü çok fazla rakibiniz olacak. Çok fazla sizin gibi insan olacak. O yüzden bir fark oluşturmanız lazım. Bu da sizin yırtınmanıza ve biraz aklınızı kullanarak bir şeyleri farklı yapmanıza kalıyor. Bunların hepsi azim, çaba vesaire. Bu birinci sabır dedik. İkinci şey istikrar. Belki üçüncüye de yani kendini geliştirme isteği falan. Mesela istikrar da çok önemli. Şayet siz bu yazılıma gireceğim diye bir başlayıp bir bırakıyorsanız, bu her zaman her şeyde böyledir. Yani yazılım için söylemeye gerek yok. Vücut geliştirme yapıyorsanız, herhangi bir şey yapıyorsanız, bir dil öğreniyorsanız, bir dilimini her şeyi bırak yeni bir şey öğreniyorsanız, tarih mesela, tamam. Öğreniyorsan nedir? İstikrarlı bir şekilde ilerlemen lazım ki önce o aştığın zorlukları o temele oturtasın. Önceki bilgilerine oturtasın ve onun üzerine bir şeyler inşa edesin. Hele ki böyle bunlar hep süreçsel şeylerdir. Mesela matematikte baktığın zaman git konular hep birbirinin üstüne biner değil mi? Yazılımda farklı bir şey değil. O yüzden istikrar, mesela istikrarsızlık en büyük yapılan hatalardan bir tanesi. Bunu dile getirmek istedim. Aynı zamanda şu da çok çok ciddi sık sık yapılan bir hata. Yine hevesle bir şekilde hani mail ediyor insan ve olay yaptığı şey şu. Sürekli düşünüyor, sürekli soruşturuyor, sürekli planlıyor, sürekli bu tarz videolar seyrediyor. Tavsiye niteliğinde sürekli böyle tecrübeli kişileri dinliyor, onlardan bir şey kapmaya çalışıyor. Çok aksiyon yok. Bak kendi cümlemi böldüm. Çok güzel ama aksiyon yok diyecektim. Öyle konuşma heyecanı şey yapıyor. Kendimi bazen bölüyorum. Enteresandır. Neyse. Çok güzel, harika heves ama o heves öyle bir şeye dönüşüyor ki. Bak yani bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Bir ay geçmiş, 2 ay geçmiş hala araştırıyor. Yani bakın bu olmaz. Böyle bir şey, bilinçli bir şekilde ilerlemek lazım. Vereceksin kendine böyle bir 2 hafta şunu araştıracağım, şuna bu zamanı vereceğim. 2 hafta şunu seçeceğim ve artık bir ayın sonunda ben başlayacağım diyebiliyor olman lazım. Çünkü çoğu kişinin yaptığı, inanın bana, hata bu. Ama bu genel hatadır. Herkesin kendi hayatına bakın. Spor mesela. Kaydolur gitmez. Ne bileyim bir isteği vardır. Planlar. Mesela ne yapar? Yazar, çizer. Mesela bir yurt dışı seyahati diyelim. Yazar, çizer, bakar, sürekli videosunu seyreder. Vlog seyreder sürekli. Sürekli. Onunla mesela İtalya diyelim işte neyse. İtalya vlogu seyreder. Belki gitmiş kişilerle konuşur. Belki kafasında kurar ya gitsem işte şöyle seçeneklerim var. Uçaktır, orada otobüstür falan. Bak şu kadar maliyeti var ama aksiyon yoktur.
Çünkü bakın bunu planlı yapmak başka bir şey. Mesela dersin ki ben bir yıl sonra yapacağım ama şimdi ara ara boş olduğum zaman seyrederim, araştırırım dersin. Ona lafım yok zaten. Ama ben yazılımcı olmak istiyorum, bu sektöre atılmak istiyorum deyip de efendim sen sürekli aksiyondan ziyade işin o teorik kısmındaysan, o kısımda kaldıysan üzgünüm ama sonuç biraz hüsran oluyor. Ve arkadaşlar bu niye sıkıntı biliyor musunuz? Siz aksiyon almadıkça gözünüzde büyüyecek o. Gitgide ötelemek gibi bir şey bu. Bir şeyi öteledikçe zorlaşır ve gözünüzde büyür ya. Ve bir de artık ötelemeye de alışmışsınızdır. Farkında bile değilsinizdir. Çok umurunuzda değil ötelemek yani. Artık genel bir yine öğrenilmiş çaresizliğe dönüyor olay yani. Öyle bir psikolojiye bürünürsünüz ve zaman geçer. Ne bileyim 2 ay geçer, 5 ay geçer. Artık vaktiniz boşa ölüyordur. Tamam. Yani bu da önemli bir nokta. Bunu belirteyim. Bu çok sık yapılan bir hata. Artık karar ver, oturun. Bakın bu genel, yine bunlar hep aslında genel hayata dair. Yazılım sektörünü boş ver. Genel şeyler. Hayatınıza bence yazılımdan ziyade başka bir şeyde uyarlayabilirsiniz. Oturun, kendinize bir zaman ve süre verin. Zaman ve süre verin niye diyorum? Çünkü şundan dolayı, zaman aşımı olmasın diye. Plansızlık, yani bir şeyi plan çerçevesinde yapmamak işte olayı buraya sürüklüyor. Yani halbuki kendi planlasan, desen ki ya ben kendime bir ay veriyorum. Bak hatta rahat rahat 2 ay ver, önemli değil. O önemli değil. Konuştuğumuz olay plansızlık ve yani bir şekilde hani kendini kandırmak. Buna düşmemek önemli. Ver 2 ay ver, 3 ay ver, de ki işte bir ayında şunu araştıracağım de. De ki alanımı seçeceğim de, dilimi seçeceğim de, her neyse. İşte ikinci ayında vlog seyredeceğim, tecrübeli kişilerle konuşacağım. Ben bu işi gerçekten yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum gibi böyle soru cevap videoları seyredeceğim de. Üçüncü ayında da başlayacağım de. Yani burada zamanın giriş zamanının uzun olmasından ziyade bunun plansızca uzaması ve o işin hatalı kısmına düşülmesi. Bunlar benim gördüğüm hatalar. Çok uzar gider belki ama videoyu uzun tutmak istemiyorum. Böyle çerez bir video olsun istiyordum. Yine az bir süre olmadı tabii ki. İnşallah keyifle seyredersiniz. İnşallah bir şeyler kadar yorumlara bekliyorum. İnşallah da video üretmeye ben de devam ederim. Biraz ara vermiştim. Herhalde bir 3-4 ay olacak ki ama devam edeceğim inşallah. Sizin de desteklerinizi, fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum bu noktada. Olayın kısası aslında planlı bir şekilde teorik kısmında, o düşünce kısmında halledip sonrasında elini kirletmeye girmek. Yani sadece bir şey tüketmekle hiçbir şey olmuyor, takdir edersiniz ki. Umarım size bir şeyler katan bir video olmuştur. Yorumlara bekliyorum diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.